Başkanımızın ismi ne? Bu kadar mı?
Van Dernekler Federasyonu tarafından düzenlenen 13. Vanlılar Yayla Şenliği etkinlikleri büyük bir coşkuyla gerçekleşti.
Tamam. Sami abinizi bir alkışlayın bakalım.
Şenlik, Van Dernekler Federasyonu Başkanı Fatih Yağız'ın açılış konuşması ile başladı. Yağız, yapmış olduğu açıklamada 13. Geleneksel Piknik Şöleni'ne katılımdan dolayı duyduğu mutluluğu ifade ederek katılım sağlayan misafirlere ayrı ayrı teşekkür etti.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. 13. Geleneksel Yayla Şenliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birçok medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan kadim şehrimiz, güneşin başkenti, en iyi şekilde temsil edeceğimize hiç şüpheniz olmasın değerli misafirler. Emeği geçen bütün dernek başkanlarımıza, yönetimimize, değerli hemşerilerimize, birbirinden kıymetli halkımıza, burayı hınca hınç dolduran kadınlarımıza, gençlerimize sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Folklor gösterilerinin yoğun ilgi gördüğü şölene katılan misafirlere yemek ikramı yapılırken çocuklara ise çeşitli hediyeler dağıtıldı.
Evet. Ama böyle olmaz ki. Böyle mi yapacağız? Geri çekil.